25 Eylül akşamı, Giresun'dan Üsküdar'a gitmek için yola çıkan 20, 24 ve 25 yaşında birbirleriyle akraba olan Selçuk Karabük, Samet Akpınar ve Hikmet Doğan isimli 3 genç ağır trafik kazası geçirerek olay yerinde feci şekilde can verdiler. Kazada hayatını kaybeden Selçuk Karabük'ün annesinin ağlayarak anlattıkları herkesi çok şaşırttı. Annesi şöyle diyordu, olay günü yolculuğa çıkarken ben onlara Allah sizinle olsun diye dua ettim. Fakat çocuklar, arabada yer yok. Allah bizimle gitmek istiyorsa bagaja girebilir deyip gülüyorlardı. Ben de haşa çocuklar bu ne biçim konuşma deyip onları azarladım. Bagajda ise 10 veya 15 tane yumurta vardı. Kaza olduğu anda her üç genç hayatını kaybetmesine rağmen tek bir yumurtaya dahi bir şey olmamıştı. Bu olay herkes tarafından günlerce konuşulan bir olay oldu. Eğer onlara niçin alay ettiklerini sorarsan elbette biz sadece lafa dalmış şakalaşıyorduk derler. De ki Allah ile onun ayetleriyle ve onun peygamberiyle mi alay ediyordunuz?